Geometri dersi ile ilgili aşağıdaki etkinlik kağıdını veriyor. Şimdi etkinliklerde 4 tane soru var. Buna göre diyor ilk sonucu hangisi olamaz? Yani burada aslında 4 tane soru sorulmuş. Şimdi birinci soruyu çözelim. Buradan KNE üçgenine bakıyoruz. Burada M ile çizersek o halde sağ tarafta bir kirişler dörtgeni oluştu. Burası 50 ise karşı taraf ne olmalı? 130 olmalı. O halde burası da ne olur? 50 olur. Bize diyor ki KL yayı nedir? O zaman çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit olduğuna göre burası nedir? 100'dür. 50'nin gördüğü 100'dür. O halde demek ki x 50 olabilir. Yani B'yi eliyoruz. İkinci etkinliğe gelelim. Şimdi burada 60 derece var. Bir de 50 derece var. 60 derece çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğuna göre burası 120 derecedir. 50 teğet kiriş açı olduğuna göre burası da 100 derecedir. Ve buradan DKC yayını BC yayının 3 katı olduğu söyleniyor. O halde buraya A dersek burası ne olacaktır? 3A. Bizden istenen yani x 3A'dır. O halde 3A'yı bulacağız. Şimdi hepsini toplarsak bir yuvarlak 360 derece olduğuna göre buradan topluyorum hemen. 120 100 daha 220 artı 4A eşittir 360. Buradan 4A eşittir 140. A eşittir 35 olarak bulunur. O halde x buradan ne olacaktır? 105 olacaktır. 3 kere 35 105. O zaman 105'te olur demek ki. Geldik 3. etkinliğe. Şimdi buradan da yine birinci soru gibi şuradaki DC kirişini çizdiğimiz zaman hemen sol tarafta bir kirişler dörtgeni olur. Dolayısıyla 120'nin karşısında 60 vardır. 60'ın yan tarafı 120'dir. Sağ tarafta bir kirişler dörtgeni oldu. 120'nin karşısı da 60 olacaktır. Demek ki x buradan 60'tır. O halde C'de olabilir. KL paraleldir MN'ye. Şimdi paralel olunca arada kalan yaylar eşittir. Şu iki yay birbirine eşittir. Kirişler eşit olduğunda da yaylar eşittir. Şimdi bu 40 ise burası 80'dir. Bu 80 ise burası da 80'dir. Şimdi bu kirişin arkasındaki şu yayla bu kirişin arkasındaki yay birbirine eşit olacağı için şimdi x'in gördüğü yay da 2x'tir. O halde NL'nin arkasındaki yay 2x artı 80 ise bu da 2x artı 80'dir. Bunları topladığımız zaman 4x artı 80 80 3 tane 80 var. 240 eşittir 360. Buradan 4x eşittir 120, x eşittir 30 olur. Demek ki 30 da olabiliyor. O zaman cevabımız D şıkkıdır.